Poyraz, Poyraz biliyor musun? Bugün Tospik'in doğum günüymüş.
Evet, o zaman pastayı hazırlayalım.
Hadi gidelim pastayı hazırlayalım. Koş. Aa, bugün Tospik'in doğum günü müymüş?
Evet.
Hmm, ben onun için birazcık hazırlık yapmıştım.
Evet.
Kocayla sen de yardımcı olun.
O zaman mumları koyalım.
Evet, önce Tospik'in pastasını hazırlayalım.
Tamam.
Ondan sonra mumlarımızı yakarız. Üç katlı bir pasta yapıyoruz Tospik için.
Evet.
Ben buraya hazırlamıştım.
Üçünü de mi üfleyeceğiz?
Evet, bir tane pasta olacak. Üç katlı. Bunu Tospik üfleyecek.
Evet.
Çok güzel. Evet, mumumuzu da yerleştirsen, sen yerleştir istersen Poyraz mumumuzu da.
As, as, tamam. Ama ama yükseğe benziyor.
Evet, bir bakayım. Ters batırıyorsun ama yardımcı olayım mı sana?
Nasıl, böyle mi?
Dur bakalım, böyle batıralım. Çok güzel çikolatalı bir pasta oldu Tospik için.
Evet.
Evet, çok güzel oldu. Maytabımızı da koyalım. Tospik çok mutlu olacak, çok sevinecek.
Tamam.
Yaşasın. Evet, hazır. Hadi al bakalım Poyraz. Sen kocayı da gelsin. Hadi bakalım top Poy şeye, Tospik'e sürpriz bir doğum günü yapalım. Hadi bakalım. Hadi sessizce gidelim. Tospik anlamadan. Hadi bakalım. Tospik çok sevinecek. Hadi. İyi ki doğdun Tospik. İyi ki doğdun Tospik. İyi ki doğdun, iyi ki doğdun
İyi ki doğdun, iyi ki doğdun, iyi ki doğdun.
Tospik. Evet, mumumuzu da yakıyoruz. Maytabımızı da yakıyoruz. Tospik'in doğum günü bugün, yaşasın. Tospik, kaç yaşındasın? Kaç yaşında oldun artık? Ay, yanmadı maytabımız bir türlü. Yandı, evet. İyi ki doğdun Tospik. İyi ki doğdun Tospik.
İyi ki doğdun, Tospik. İyi ki doğdun, iyi ki doğdun, iyi ki doğdun.
İyi ki doğdun, iyi ki doğdun. Mutlu yıllar sana. Sen de geç Tospik'in koca ayının yanına, Poyraz Tiger'ın yanına. Evet, Tospik, iyi ki doğdun. Mutlu yıllar sana. Doğum günün kutlu olsun. Kaç yaşındasın Tospik? Sence kaç yaşındadır Poyraz?
Üç mü dört mü?
Dört.
Evet.
Evet, sen de yakında dört yaşında olacaksın değil mi? Hadi bakalım Tospik. Maytabımız söndü. Hadi hep birlikte koca ayı, Tiger ve Poyraz'la birlikte bir dilek tut ve mumlarını söndür. Hadi bakalım, sen de yaklaş Poyraz. Evet, hadi. Bir, iki, üç.
Bir, iki, üç.
Hadi söndürün mumlarınızı.
Söndü. Bravo. Alkış. Mutlu yıllar Tospik. Mutlu yıllar sana nice senelere. Tospik, mutlu yıllar. Doğum günün kutlu olsun. Bak senin için bir hediye aldım. Bu benim sana doğum günü hediyem. Umarım beğenirsin. Poyraz, senin de bir hediyen var mı Tospik'e?
Var.
Evet, verebilirsin sen de hediyeni Tospik'e. Evet, doğum günün kutlu olsun Tospik. Umarım hediyelerini beğenirsin. Hadi bakalım. Önce pastanı kes, pastanı ye, ondan sonra da hediyelerini aç arkadaşlarının hediyesini, tamam mı?
Tamam.
Görüşürüz.
Görüşürüz.